Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisin inşallah. Aşkım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İyisiniz inşallah hepiniz.
Ha. İnşallah.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Bilmiyorum.
Emrah kardeşimiz geldi. Bili- biliyorsunuz Bekir Önal'dan gördüyseniz e, mutlaka izlemişsinizdir. Emrah kardeşim zaten İzmir'de oturuyordu. E, şimdi memleketinde düğününü yaptı. Geldi.
Hmm.
Konuştuk bugün, abi müsaitim görüşelim dedi. Şimdi onları ziyarete gidiyoruz. Nasıl geçmiş bir de biz röportaj yapalım. Konuşalım.
Hangi?
Ee, Emrah, bizim Emrah.
Bizim Emrah.
Hı hı.
Köfteci.
Hah, köfteci Emrah, evet.
Ee, ben bence Indonesia sıcak ki.
Kebapçı, kebapçı Emrah. Ama şimdi burada yaşıyor şimdilik.
Ha.
Sonra şimdi konuşuruz birazdan ne yapacak, ne yapmayacak.
Ha, tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi.
Bizi izlemeye devam edin. Irca sen de el salla.
Salla İrca. <laughs> İyi misin İrca?
İyi.
<laughs> Tamam. Hoş geldin ilkbahar. <laughs> Değil mi? Çok güzel.
Evet, ilkbahar hoş geldin.
İlkbahar hoş geldin. Bak şimdi.
Şimdi bu güneşin adı İzmir'de ne deniyor biliyor musun?
Bilin.
İmbat.
<laughs> İmbat.
İmbat, bu biraz daha güneş e, insin aşağıya.
He?
İmbat oldu. Bak imbata bakar mısın derler.
Ha, İmbat.
Kalau itu lama sunshine.
Sunshine.
Apa itu namanya?
Yani denizi aydınlatacak sonra o güneş.
Ha, evet bu.
Güneşin batışı. Evet.
Birazdan.
İnecek biraz. Bir, iki, bir saat.
İmbat.
İmbat, evet.
İmbat. Bak insanlar çok dışarıda yürüyorlar. Çok güzel maşallah. Bak böyle bir hava çok güzel, ben bayıldım. <laughs> Kış bitti. Değil mi?
Evet, kış bitti.
Kış bitti.
Trafiği kaldırmıyor.
Evet. Bak bizim tarafımız çok trafik var. İzmir'de günaydın. <laughs> Değil mi? Böyle mi diyorsun?
Hayır, iyi akşamlar.
Günaydın ne demek? Ha?
Şu an akşam saati, iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. Ee, hmm,
Oh, sol tarafa niye gitmeyeceğiz?
ya aynı Irca, sol tarafa, sağ tarafa.
Enggak, yang itu yang dekat mobil hitam itu kan lebih pendek.
Tamam arkadaşlar, Cennet apartmanı e, geldik ama Emrah markette. Şimdi bak çocuklar parkta oyun oynuyorlar. <laughs> Bak şort, tişört. <laughs> Şort, tişört kısa. Kısa tişört giyiyorlar. Ama Irca ne yapıyor bak. <laughs> Uzun tişört. <laughs> Bak üşüdü hala. Üşüdün mü? <laughs> Üşüdün mü hala Irca? Allah Allah. Ceket giymiyorsun. Ben de ceket giymiyorsun ya.
Hava sıcak diyor. Baba diyor ki hava, sı- hava sıcak, hava güzel bak. Ama bizim için çok soğuk. Soğuk. <laughs> Allah. Bak. Çok yüksek apartman burada acaba ya. Güzel manzara. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Şimdi e, Emrah evine geldim. Şimdi bu hanımı tanıştırdım.
<laughs> Finally, Nadila.
<laughs> Namanya siapa? Nadila.
<laughs>
Kaç yaşında? Berapa umurnya?
Eh, eh, dua puluh empat tahun kan?
Ah, yirmi dört yaşında.
Iya.
Asalnya?
Dari Makassar.
Makassar.
Iya.
Makassar yaşıyor.
<laughs>
Ama şimdi Türkiye'de yaşıyor. Şimdi biz yemek e, yapacağız. Tavuk var, patates, pilav,
Iya, rice.
<laughs> rice.
<laughs>
Sonra videoyu izlemeye devam edin. Hadi bakalım.
Ya.
Nanti kita ngobrol lagi sama Emrah.
Ya, oke, siap. <laughs>
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, Emrah'a geldik. Bak sen buradayız.
Buradayız.
Evet, Emrahlar da burada. Selamünaleyküm Emrah.
Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam abi.
<laughs> Eve da, evine davet ettin bizi.
Hoş geldiniz. Evet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Sefalar getirdiniz.
Dur bakalım. Evet Emrah'cığım, gittin geldin, e, Ölüler Diyarı'nı gezdiniz. Bütün videolarını izledik Bekir Önal'la.
Vallahi nerede ya Bekir abiyle beraber.
E, biz de aynı duyguyu ve güzelliği, zevki yaşadık. Düğünün de çok güzel oldu.
Teşekkür, teşekkürler abi.
Allah mutlu ve mesut, mesut bahtiyar eylesin.
Allah razı olsun abi.
Ölene kadar inşallah. Nasılsın, iyisin?
İyiyiz vallahi abi, çok teşekkür ederiz. Sen nasılsın abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol tekrar davet ettiğin için.
Rica ederim abi.
Ee, valla seni görmeye geldik. Bir hoş geldin dedik.
Hoş geldiniz abi.
Daha doğrusu şöyle, kimseye yalan borcumuz yok. Sen beni aradın, abi nasılsın, iyi misin dedim.
Evet evet. Abi nasılsın dedim.
Ben de yoldaydım, araba kullanıyordum.
Evet evet.
Eve gittim, hanım da ne yapalım bugün dedi. Valla Emrah aradı dedim.
Evet.
Müsait olduğunda e, hemen gidelim yaptı.
Evet. Sen de beni aradın. Emrah müsait misin?
<laughs> Aynen öyle oldu.
Evde misin? Evdeyim abi dedim.
Sen de buyur gel abi dedin.
Geleceğim dedim.
Çıktık geldik yani.
Çıkın gelin abi dedim. Hoş geldiniz abi.
Sağ ol, teşekkür ederim ilgi alakan için. Apa kabar?
Alhamdulillah baik. <laughs>
<laughs> İzmir güzel mi?
Güzel, güzel.
Ha bak, öğreniyor yavaş yavaş.
Ne? Öyle gezmiyor mu?
Ya.
Ne güzel.
<laughs>
<laughs> İzmir güzel.
Sen ne yapıyorsun? Bir de Ağrı'ya gittin sen.
Vallahi iyiyim abi. Vallahi Endonezya'dan geldik. Orada bir düğün yaptık.
Evet.
Geldik burada bir ev dizdik. Ev kiraladık, ev dizdim, eşya aldım. Bir hafta on gün kaldım. Ağrı'ya gittim oradan da. Memlekette bir düğün yaptık.
Evet.
Daha geleli iki gün oldu abi.
Peki e, ablamın ismi neydi? Bir daha söyle.
Nadilla.
Nadilla nasıl karşıladılar ailen, çevren, e, arkadaşların?
Vallahi ailem çok iyi karşıladı. Ki çevrem de çok iyi karşıladılar. Daha biz gitmeden babam onlar hepsi bekliyordu. Yani inanmıyorlar biz oraya gideceğiz.
Nasıl tepki verdiler? Yani yabancı bir gelin.
Çok. Vallahi ilk defa yabancı gelin ben götürdüm zaten. Hem bizim memlekete hem bizim aileye.
İyi karşıladılar abi.
Valla.
Hepsi de çok mutlu oldular. Çok sevindiler yani.
Peki kendisi nasıl sevdi mi aileni ve orayı?
O da çok sevdi. Yeah, you like uh, Ağrı and village, something?
Hmm. Yeah. Salju.
Little bit cold.
Snow, snow.
Snow, snow, kar, kar, kar.
Uh, snow, kar diyor. Çok güzel kar var diyor.
Kar.
For snow.
Biz oraya gittik, başımın etini yedik. Köyde kar kalmamış. Artık ilkbahar gelmiş. Dağlarda var, bayağı uzaklarda. Şey diyor. Beni diyor oraya götürdü, kar göreceğim diyor. Nereye götüreyim diyor. Hani gösterdi ya Ağrı'da. Ağrı'dan tepesindeki karı gösteriyor bana. <laughs> Dedim biz oraya gidemeyiz dedim. Araba da gidemez. Ondan sonra
Ya şimdi orada biliyorsunuz zaten kendin de gittin.
evet.
Endonezya'da iki mevsim var. İlkbahar ve yaz.
Evet.
Bilmiyorlar çünkü hep bir filmlerden, televizyondan, internetten görüyorlar.
Bilmiyorlar. Evet.
E, karın ne olduğunu da bilmiyorlar. Soğuk olduğunu bile bilmiyorlar.
Bilmiyorlar, bilmiyor. İlk
Şimdi rengini beyaz biliyordu Nanti ama soğuk olduğunu bilmiyordu mesela.
evet. Evet.
Tamam soğuk hissediyor ama o kadar soğuk olduğunu hissetmiyordu.
Rengi beyaz yani mesela.
Şimdi her sene kartopu oynamaya gidiyoruz, kartopu oynamaya gidiyoruz.
Soğuk, bayağı soğuk. Bir de üşümüyorlar.
Demek ki
Evet.
Rengi.
<laughs> Biraz açık. <laughs> Açık.
Vallahi öyle abi işte gittik. Karı da gösterdim. Onu dağın başına götürdüm. Bak dedim burada kar var dedim. Bir yer var, bayağı çok kar var. Orada bir karla eğlendi. Bir beraber fotoğraf çektik, video çektik.
iyi, ne güzel.
Bizim de YouTube kanalımız var. Daha bir şey yayınlamadık. Hani videomuz var da kar videosunu daha yayınlamadık.
Ha, onu da bir onu yayınladıktan sonra söyleriz.
Evet.
Buradan da ben şey yaptığımızda bir daha gene zaten daha sonra da organizasyonumuz olacak sende.
Ha. Evet abi.
Bizim ekibe girdin artık sen.
Evet abi. Ha, inşallah abi.
Ee, böyle ne bileyim pikniğe gidiyoruz, şey sağa sola gezmeye gidiyoruz veya aile toplantılarına gidiyoruz.
Mesela biz artık İzmir'de yani bir aileyiz.
Müsait olduğunda ha tabii canım ben büyük bir aile.
Tabii Endonezya'da.
Ben az önce de sana söyledim. Yani buradaki takipçilerimiz de bunu biliyor. Herkesle görüşmüyorum ben.
Evet abi.
Yani hepsiyle görüşemiyoruz. Zaten görüşemiyoruz da. Ee, ben de görüşmek istemiyorum. Niye? Ee, yani kafa dengi uyuyor, uymuyor, uyuşmuyor bazen böyle.
Evet. Veya vaktin olmuyor.
Ee, yani gerek yok.
Bizim evle senin ev birbirine yakın.
Heh.
Git gel dedim. Abi gel dedim.
Yakın, çok yakınmış. Ben tersten gelmişim.
Bir şey olmaz abi.
<laughs>
Bir dahakine nereden gelsin.
Bir dahakine zaten seni de bekliyoruz en kısa zamanda.
Evet inşallah inşallah abi.
Öyle şeyimiz yok. Sana sadece şu soruyu soruyorum. Mutlu olduğunu görüyorum. Gerçekten mutlu musun?
Mutluyum abi. Eşimle beraber mutluyum. I'm happy with my wife. He.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Sen ne yapıyorsun?
Baklava yiyor.
<laughs>
Misafirim ya.
Evet.
İş, işin gücün yemek.
Baklava.
Bunu Nanti'yi getirdiğimizde kırk iki kiloydu. Şu an maşallah altmış kilo geliyor.
Hı hı.
Sen de e, o da zayıf.
O da kırk beş kırk altı ailesi geçen diyor, diyor sen sanki kilo almışsın diyor.
Şimdi al- alışınca ha, daha da alacak. Alacaklar çünkü ekmek var.
Abi bize ekmek var.
Hamur işleri bizde yoğun.
Biz çok ekmek yiyoruz. Hamur işlerimiz var.
Onlarda öyle şeyler yok. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim abi, hoş geldiniz abi.
Hakkınızı helal edin. Ee, en kısa zamanda tekrar yeniden görüşeceğiz.
Helal olsun abi. İnşallah inşallah.
Vallahi gözlerindeki o mutluluğu görünce inan ben de çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun Ali abi. Teşekkür ederim.
Allah e, mutluluğunuzu daim etsin.
Sen yerin, bendeki yerin ayrı abi. Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Rica ederim.
Hadi sampai jumpa yapalım.
Sampai
Sampai
Sampai jumpa.
jumpa.
jumpa. Salam buat keluarga di Indonesia.
Iya.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.